Herkese selam arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün size güzel mi güzel bir baklafalı bakacağım. Ne çıkarsa hepsini sizlere yorumlayacağım. baklaların anlamları var arkadaşlar. Nereye savrulursa ya da nereye giderse o şekilde bir yorum yapmaya çalışacağım. Bolluk ve bereketi anlatan paramız, mutluluğu simgeleyen mor boncuklarım, Evliliği simgeleyen ya da aşkı sem, e, simgeleyen iki tane alyansın. Bir tanesi erkek, bir tanesi bayan alyansı. E, nazara biliyorsunuz ki inanırız. E, nazar boncuğumuz. Düğmeler ise haber olarak adlandırılacak. Ve bu baklalar halinin için dışını tüm e, benliğini yansıtacak. Ve bu yüzden de detaylı bir bakım yapacağım sizlere. E, su falı, işte kahve falından çok ayrı bir e, duru görüdür bu. O yüzden beni çok dikkatli bir şekilde dinleyin, bana doğru odaklanın lütfen ve bileğinizi tutun. Dışarıdan gelen arkadaşlarım alma verme dengelerini kurabilmek için ve falımla uyumlanabilmek için lütfen abone olmanız yeterlidir. Tüm zil bildirimlerini açarsanız da benden haberdar olabilirsiniz. Güzel bakımlar ve değişik bakımlar yapacağım sizler için. 21 tane baklamız var zaten 21 bakla ile bakılırsa daha mantıklı olacak çünkü onun kuralı budur. 21 baklayı ile bakılır. Evet arkadaşlar, bireysel bakım yaptırmak isteyen dostlarım var ise videolarımın altında açıklama bölümü var ve orada e, linki bıraktım. Eğer göremez iseniz 0542 232 1931 numaralı hattan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet ben çok fazla uzatmayacağım. Sizler için olumluları, pozitifleri lütfen alın ve kabul edin. Size uyanları da alın, kabul edin arkadaşlar. Ben başlıyorum. Mikrofonumu bırakacağım. Hepsini toparlayalım. Keşke ellerim biraz daha büyük olsaydı da. <laughs> böyle sığdırma gereğinde bulunmasaydı. Sizler bu arada dileklerinizi tutabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın. Böyle göstereyim. Evet, şöyle arkadaşlar bakın. Şimdi öncelikle hanenin tam ortasında bir nazar var. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Mutluluk dediğimiz, mutluluk ile e, simgelendirdiğimiz daha doğrusu bir boncuğumuz var. E, ve bu boncuk şöyle haber vardı biliyorsunuz. E, şimdi beklediğiniz mutlu bir haber, evet var. Hanenin içerisine girecek bu haber fakat bir erkeğin vasıtasıyla girmesi gerekiyor. Yani bir erkek bu haberi size getirmesi gerekiyor. Şöyle paranın üzerine düştüğün nasip ve kısmette bir tıkanıklık var. Ve bu nasip ve kısmetteki tıkanıklık aslında e, nazarla alakalı olduğunu söylemek istiyorum. Evet eskiden çok güzel bir nasip, kısmet ve bolluk bereket olduğunu görebilmekteyim. Ama artık o nasip, kısmet sanki biraz daha böyle azalmış bir şekilde görünüyor. Ve bu azalmasının da asıl sebebi çok yakında bulunan bir insanın gözünden kaynaklı olduğunu söylemek istiyorum. E, devam ettiğimde yaşlı bir adam var yaşlı bir erkek. Bu yaşlı erkek e, biraz böyle sizin sınırlarınızı zorlayabilir ve sizi gerçekten sıkıntıya sokabilir. Para ile alakalı maddi manevi sıkıntılara sokabilir. Bu insana dikkat ediniz. 58 ve 60 yaşlarında olduğunu görebiliyorum ben bu insanın. E, devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın bu bunun içine girmiş. Şöyle göstereyim. Buğun içine girdi ise bir evlilik oluşacak anlamına geliyor. Yani istediğiniz ve sevdiğiniz bir kişiyi de bir evlilik oluşturacaksınız. Yani iki alyansın arasında ve içinde birer kişiler var. Bakın bu şekilde göstereyim. Ve bir haber alacaksınız. Bir şeyleri çözüme kavuşturduğunuza dair olan bir haber alacaksınız. Daha sonradan güzel bir iletişim ve güzel bir evlilik yapacaksınız. İstediğiniz ve sevdiğiniz kişiyle birlikte. Ardı ardına gelecek olan sıralı sıralı insanların olduğunu ve hanenin kalabalıklaşacağını söyleyebilirim. Hane kalabalıklaşacak fakat bu hanenin kalabalıklaşması demek kötü bir kalabalık değil. Yani vefat etmesinden kaynaklı bir kalabalık değil. Düğün kalabalığı, nişan kalabalığı, işte doğum günü kalabalığı olabilir. Ve o ortama girdikten sonra bir nazara uğrayabilirsiniz. Kendinizi şifalandırmanız gerekebilir. Bunu ilk kere atmamız gerekiyor. Siz dileklerinizi tutmuşsunuzdur muhtemelen. Gerçekten çok güzel açılıyor baklafalı. Evet, görüldüğü üzere şöyle göstereyim. Artık e, o gözü halinin dışarısına atıyorsunuz. Yani o kem göz artık sizden çıkıp gidecek. Şifalanacaksınız, temize geçeceksiniz ve bereketleneceksiniz. Allah nasıl kısmet ederse. E, şimdi iki kişi az az vermiş ve bir konuşma yapacak. Ve bu konuşma sayesinde bazı şeyleri düzelteceksiniz. Aileler araya girebilir, siz ailenin büyüğüyle konuşabilirsiniz. Bir ayrılık yaşadıysanız, eğer ki tek taraflı bir ayrılık olduysa, hissel veriyorum, eşinizle bir ayrılık yaşadınız ve bu ayrılıktan çok hoşnut değilsiniz ve üzgünsünüz, barışmak istiyorsunuz, bir hanenin büyüğüyle konuşabilirsiniz ve konuşmanız da gerekiyor. Ee, karşı gelecek bir konuşma yaptıktan sonra, e, tekrardan bir mutluluk ve huzur net bir şekilde görünüyor. Şöyle göstereyim. Halimiz mutluluk, bereket, bol para ve nasip kısmetle alakalı bir bütünleşme sağlayacak. Artık düzelme zamanı geliyor. Yavaş yavaş düzelme zamanı geliyor sizler için. Hayatında kimse olmayan arkadaşlarım, sizler için sesleniyorum buradan. E, ee, yeni bir kişi gelecek. Şimdi şu ikisi şöyle yan yana böyle diklemesine gelirse bu hayatınıza yeni bir insan gireceği anlamına geliyor ve ben bu insanla uzun soluklu bir ilişki ve bir evlilik yapabileceğinizi söylemek istiyorum. Ee, sıkıntılı süreçler geçirmişsiniz, huzursuz süreçler geçirmişsiniz, haneyle alakalı, evlatla alakalı, eşinizle alakalı, sevdiğiniz kişilerle alakalı sıkıntılı süreçler geçirmişsiniz. Fakat bu sıkıntılı süreçler artık son bulmaya başlamış, yakın bir süreç içerisinde. Tamamıyla temizlenme dönemi geliyor artık sizin için. Mutluluk, para, evlilik, tamam. Net bir şekilde görünüyor bu ve e, altta kaldığına göre işle alakalı bir haberiniz var. İşle alakalı bir haber görebiliyorum. Var olan işinizde bir yükselme. Eğer ki bir işiniz yoksa da yeni bir iş kapısı net bir şekilde görünmekte burada. E, zaten burada her şeyi teker teker anlatıyor e, bakmalarımız bizleri. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şöyle sevdiğiniz kişi ve siz arkadaşlar. Sevdiğiniz, istediğiniz, aklınızda kişiyle alakalı dilek tutun lütfen. Ve şöyle parayı da koyun. Parayla alakalı da tutabilirsiniz tabii ki dileğinizi. Evet. Dilekleriniz dileklerim olsun. Ve atıyorum arkadaşlar. ileriye gitmiş olan siyah bir haber. Evet arkadaşlar şimdi bir yolunuz var gördüğünüz gibi bir yol ve bu yol temiz bir yol. Ferahlı bir yol. Ee, sevdiğiniz kişiyle tekrardan bir birleşme var mutluluk görüyorsunuz ee, ve bir haber gelecek o insandan size. Pişmanlık haberi gelecek. Üzgün olduğunu söyleyecek ve gerçekten çok mutlu olacağınızı da söylemek istiyorum. Ve bu aklınızda kişi, şu anda aklınızdan geçirdiğiniz kişi kim ise onunla bir evlilik görünüyor. Çünkü şu e, mor olan ve ardiyans yan yana geldiğinde genellikle bir evlilik yapılacak olarak gözüküyor. İmkansız olarak düşünseniz bir, de bir evlilik görünüyor arkadaşlar. Paralarınız geliyor. Ardı ardına gelecek olan paralarınız var. E, şöyle yakınlaşayım. Ardı arda geliyor artık paralar. Gördüğünüz üzere temiz paralar ve ferahlı paralar çok büyük bir haber gelecek. Yani bu mahkeme haberi olabilir. E, temiz zaman temiz mahkeme haberi. Bir mahkeme haberi olabilir. Temize çıktığınızın haberi olabilir. Çok üzüldüğünüz bir kişiyle alakalı bir haber olabilir. Öyle büyük bir haber gelecek ki köklü bir değişim görünüyor burada. Ve sevinç gözyaşları dökeceksiniz. Ferahlı gözyaşları dökeceksiniz. Artık ellerinizi açıp şükür edeceksiniz. Karanlık günler, karanlık zamanlar artık geride kalmış. E, bedeninizin Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim, eklemlerinizin e, başınızın biraz ağrıdığını görebiliyorum burada. Çünkü e, tepe çaktığınızda bir sıkıntı var ve başınızın ağrımaları, eklemlerinizin ağrımaları net bir şekilde görünüyor burada. E, ben hanenin içerisinden nazar aldım arkadaşlar, alınını kabul edin siz de. Ben nazarı aldım, e, şifalanmanızı diliyorum. O nazarı artık tamamlayın, e, hanenizin dışarısına doğru çekip attım. E, muhtemelen de yani şifalanacaksınız yüksek ihtimalle. Çünkü e, ikinci sefer attığımda görmüşsünüz. E, gördüğünüz arkadaşlar dışarıya verdi dozar boncuğu kendini. Bu şekilde e, yani gördüklerim bunlar arkadaşlar. Güzel çıktığını düşünüyorum. Daha sonra güne bakım falan da yapacağım sizlere. Benden haberdar olabilmek için videolarımın Bildirim tuşlarını açmanız gerekiyor. Zil bildirimlerini açın arkadaşlar. Zil bildirimlerini açarsanız eğer ki e, benden haberdar olabileceksiniz, videolarımdan haberdar olabileceksiniz. E, dışarıdan gelen arkadaşlarım varsa da abone olursanız çok sevineceğim. Alma-verme dengelerimizi kullanabilmek için ve kendinize uyumlayabilmek için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlar yap yapacağınızı düşünüyorum. E, yorumlarda belirtin. Beğenirseniz tekrardan çekeceğim ip falı çekmiştim biliyorsunuz tekrardan gelecek bugün yayına ilgilendirmek istedim sizleri sizleri çok seviyorum tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar bireysel bakıma çekinmeden gelebilirsiniz yurt içi ve yurt dışı arkadaşlarım Allah'a emanet olun tekrardan görüşmek dileğiyle hoşçakalın sevgilerimle